Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber yılbaşı geldi arkadaşlar. Acayip ama acayip mutluyum arkadaşlar. Yani ben şu anda çok ilginç paketler, çok ilginç şeyler gelmiş. Dünya değişmiş. Yani çok heyecanlıyım. Ben daha dün oyuna girebildim. Orada da bir yarım saat falan. Zaten sonra gittik. Biz bir yere gitmiştik. Arkadaşlar biliyorsunuz oyuna giremeyen çok kişi oldu. Neden? Çünkü arkadaşlar yani ben de giremedim. Ben de giremedim. Daha sadece dün girebildim. Arkadaşlar dün bir daha denedim. Sadece akşam girebildim. Bu arada arkadaşlar neden hiç kimse giremedi onu anlatıyordum. Çünkü arkadaşlar herkes hücum edip herkes oyunu direkt güncellemeye başlamış. Ve oyunda da bug olmuş. Herkes bir anda hızlıca yaptığı için, saldırdığı için. Oyunda bug olmuş. Bundan dolayı girilmemiş. Ama artık arkadaşlar giriliyor yani. Arkadaşlar bugün sizlere giremeyenler için oyuna hala tanıtacaktım. Buraları falan tanıtacaktım. Ama arkadaşlar bugün sürpriz kutuların yerlerini göstereceğim. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak şuraya bir gidelim. Ay, ağaçlar falan hep dolmuş. Şunlara bakın. Aa, ayı uçuyor. <laughs> Bakın su da donmuş. Burada kayılıyor. Ve aa, Glitch buraya gelmiş be. Ne diyor bakalım mı be? <clears throat> Ha ha ha, siz aptallar benim geldiğimi bile görmedi. Ne? Görmediniz. Artık bu cevherler benim ve sonunda dileğimi gerçekleştireceğim. Arkadaşlar Glitch ne peşinde? Ayrıca portalı sonuçlarından bir haber açan Morgana sayesinde dostum Sehedbook bana yardım etmesi için getirmeye başardım. Arkadaşlar Morgana olduğumu söyleyerek ne demek istedin? Bunlar yalnızca söylenti. Korktu ve kaçtı. Eğer biraz akıllı olsaydı sen de aynısını yapardın. Ne? Uğur Böceği bir şey diyor musun? Hayır demiyor. Ne? Livda hapiste. Livda.
Livda ne diyorsun? Glitch mi beni şaşırtacak? Asla, o kesinlikle hile yaptı ve mağaraya sızdı. Belki de portaldan gelmiştir. Yanındaki o kız da kim? Morgana nerede? O da yakalandıysa ona yardımcı olmalıyım. Desteğe ihtiyacım olduğunu kardeşime bildirebilir misin? Her şeyi tek başıma da halledebilirim tabii ama biraz yardım fena olmazdı. Livda'yı hapsetmişler. Bu arada arkadaşlar sürpriz kutumuz burada. Şu şekilde buradan alacağız. 806. Tamamdır. Şimdi çıkabiliriz. Livda merhaba, Livda merhaba, Livda. Arkadaşlar Livda ile burada hapis kaldık. Ben gel nasıl çıkayım? Ha, çıkacağım. Aa, çıkılmıyor. Çıkılsana. Çıkılmıyor. Çıktım arkadaşlar. Ve gidiyorum. Burayı kurtarmalıyız bence. Arkadaşlar ikinci sürpriz kutumuzun yerini göstereceğim şimdi. Arkadaşlar diğer sürpriz kutumuz ise bir portalda. Bu dünyada değil. O yüzden portala gideceğiz. Portalda iki tane sürpriz kutu var. Ay. Keşke artık elmasları çoğaltsalar arkadaşlar, değil mi ya? Giriyorum. Evet, girdim arkadaşlar. Ve şimdi burada şuraya gideceğiz. Durun. Ha, bura değil, durun. Bir dakika. Bu arada burada ne satılıyormuş? Bakalım mı? Dondurmalar satılıyor. Tamam. Evet. Şimdi buradan arkadaşlar şöyle çıkacağız. <coughs> Geri buraya geleceğiz ve burada kardan adam var ya. Bu kardan adamda bir tane var. Oraya bizim uçmamız lazım. Ama benim şeyim yok, uçağım yok ya. O sıkıntı ya. Hadi bismillah. Düşecek kesin şimdi şemsiye. Aa, dur dur dur. Bir fikrim var. Şunu şuradan kiralayayım. Uçayım değil mi? Sizin de yoksa eğer buradan kiralayıp uçabilirsiniz. <coughs> Ben de reklam çıkmıyor çünkü ben şeyim arkadaşlar. Neydi? Adını unuttum. Üye diyorum. Heh, bakın. Sıradaki sürpriz kutumuz burada, burada, burada. Aldım. Acaba ne çıkacak? 3 elmas. Tamam, yine iyi. 71 elmasımız var.
O zaman şimdi diğer sürpriz kutunun yerine geçelim. Diğer sürpriz kutumuz şurada. Yukarıda. Şuraya çıkacağız şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi diğer ya of, o uçağı keşke kiralayıp gelseydim. Durun. Çünkü orada da bu uçak lazım bize. Oy. Ne oldu be? O kadar çok hızlandı. Ne oluyor, ne oluyor? Arkadaşlar oyunda bu arada çok hızlı oluyor. Herkes saldırmış öyle. Gerçekten. Hadi hadi hadi. Şimdi şu yukarıdan gideceğiz. Şurada şöyle gideyim. Şurada da bir sürpriz kutu var. Onu ben alamamıştım. Hadi bakalım. Ben onu kaç kere denedim, alamadım ve şimdi bu aklıma geldi. Bunu alacağım. Olmayanlar için tekrar söylüyorum. Kiralayın. Bakın ben de kiraladım. Sizin için. Sizin için o kadar kiraladım. Kaç elmas? 10! Aa, 10 elmas bu gayet iyi. Kaç elmas oldu? 74 mü? Daha demin 71'di ya. Arkadaşlar ya elmaslarımı vermiyorlar. Bu arada arkadaşlar ben şunun için paramı biriktiriyorum. Bakın göstereceğim şimdi. He yok, şimdi arttı. 84 elmas oldu. Arkadaşlar sıradaki sürpriz kutumuz bu portallarda değil, portallardan çıkacağız. Şimdi o portallardan çıkmak için de şuraya basacaksınız. Şöyle quit diyeceksiniz ve çıkacağız. Ve arkadaşlar böylelikle bu dünyaya geliyorsunuz. Ve arkadaşlar robota ışınlanır. Ve şuradaki hani yeni gelen şu ev var ya, bu. Bu zaten vardı bu ev ama buna giriyoruz. Bu evde bir oyuncak fabrikası evi. Çok güzel. Ben de almayı düşünüyorum. Evet. Buraları da değil sürpriz kutu, yukarı çıkacağız. Burada bu örümcek evin aynısı. Sadece giriş farklı. Ay bu oda değil. Şu odaya gireceğiz arkadaşlar. Şu odaya giriyoruz. Ve buradan sürpriz kutu burada. Bebek olacağız. Bebek olduk ve şimdi alacağız. Oy.
Allah. Ha, oturayım be. Ha evet, oturunca oluyor. 3 elmas daha geldi. 4 tane sürpriz kutuyu almışız daha. Evet, bayağı bir şeyimiz oldu elmasımız. Geri kendimizi büyütelim. Bu arada arkadaşlar hediyeleriniz için teşekkürler. Aslında hiç kimse hediye göndermemiş ama olsun yine de. Hadi bakalım çıkalım evden. Şimdi sıradaki sürpriz kutumuza gidelim. Arkadaşlar sıradaki sürpriz kutumuz bu evin hemen yanında. Burada yani. Ama bunun için ya bir uçan süpürgeniz ya böyle bir şeyinizin olması lazım. Şöyle yapın. Allah Allah. Ve burada. Aa, acaba ne çıkacak? Kaç şey? 806. Tamam, yine iyi. Hadi bakalım. Son iki sürpriz kutumuz kaldı. Acaba onlar nerede? Arkadaşlar diğer sürpriz kutuların yerlerini bulamadım. Kaç saattir arıyorum arıyorum. Yok hiçbir yerde gerçekten. Bu arada bunlar kim? Bunları admin mi koymuş buraya yoksa normal insanlar? Bakayım bakayım. Ya.